Nemli Olsun T V'de İlişkilendirme Bülteni'nde ben Hüsamettin Kaptıyattı berabersiniz. İlişkilendirme Bülteni, yani zor da bir isim oldu biliyor musun? Aceleye geldi biraz. Ne yapalım? Ben ilişkilere bakıyorum. İlişkilendirme koçuyum. Şimdi siz erkeklere bazı şeyler öğreteceğim. Evet. Şöyle de düşünebilirsiniz. Ben Erkek Milleti Temsil ve İltifat İşleri Genel Müdürüyüm. Kısaca düzgün olmaya çalışan biri. Bugün sana numara, taktik, tılsım değil, işe yarayan, saygılı ve komik bir yaklaşım sunacağım. Çünkü kadınları etkilemek bir sihir değil, düzgün bir selamla başlar. Çünkü bütün numaraları serdiniz, anlıyorlar artık. Beyler, önce şunu kabul edelim. Sen avcı değilsin, o da ganimet değil, av değil. Bu eski palavraları bırakın artık. Orada burada da söylemeyin, rezil oluyoruz ya. Siz iki yetişkinsiniz. Ben şöyle başlarım. Merhaba, ben Hüsamettin. Seni uzaktan fark ettim. Enerjin hoşuma gitti. Tanışmak ister misin? Böyle cümle kısa, net, nefes alıyor. İçinde tehdit yok, baskı yok. İşte şaka payı var gibi. Bitti, bu kadar. Uzatmayın bir süre uzun uzun tatavalar. Detaylara dikkat edeceksin. Tırnakların temiz olacak. Nefesin ferah olacak. Göz teması insan seviyesinde. Hayvan gibi bakmayacaksın öyle. Orasına burasına falan. Utanmıyorsunuz da be. Rezil olduk ya cümle aleme. Telefonunu öyle masaya koyup bildirim mezarlığına dönüştürmeyeceksin o masayı. Çıkartma cebinden. Boklar çıkarıp koyuyorsunuz ortaya. Arabanın anahtarını falan da atma ortalara. Kahve kokusu güzel ama egonun kokusu her şeyi bozar. Hele bir de böyle mantarlı bir egon varsa yani kadına yutturamazsın kendini, ben sana diyeyim. Üç kuralımız var. Dikkat, ciddiyet, cüret. Ama cüret dozunda. Ya ağzından salya akıtma. Dikkat, söylediğini duy. Yani sadece sıranı beklemek değil, gerçekten duy ne söylüyor. Çünkü dinlemediğiniz için abuk sabuk şeyler söylüyorsun sonra. Ciddiyet, onun zamanına saygı göster. beş dakikan var mı deyip on beş dakikayı gasp etme. Cüret, net olmak. Beğendim, tanışmak isterim diyebilmek. Yuvarlama yok, manipülasyon yok. Kıvırmayın yani sürekli. Bak hepinize prenses diyorlar. Sakallı prensesler. Niye kıvrım kıvrım oldunuz ya? Vallahi bütün dansözleri ders verecek ne gibi kıvırıyorsunuz artık. Adam ol biraz ya. Özel mesleği bıraktı be. Şimdi yanlış örnekleri toparlayalım.
Ne yapıyorsun bombardıman? Böyle saat sabaha karşı sıfır iki otuz yedide uyudun mu? Bunları ayılar yapar arkadaşlar. O ayıları da kadınlar istemiyor artık, dalga geçiyorlar. Gir bak Instagram'a. Ne dalga ne kıyamet. Ya ben farklıyım diye başlayıp öyle herkese aynı cümleyi atan Yayıncılar Birliği'nin üyesi gibi de davranma. Ne ne ben farklıyım, bir farkın yok. Hıyar. Hepsi çöpe gitti onların. Minimalizm yeni lüks, tek mesaj. Merhaba, şu gün şu yerde kısa bir kahve. Ha olmaz mı? Olmazsa sorun değil. Başka zaman yaparız. Bu kadar ya. Bu kadar. Cıvık cıvık oldunuz ya, gevşek gevşek. Tiyatro oynama kardeşim. Sokak tiyatrosu yapma. Güvenli alanlarını işgal etme insanlar. Göz göze gelindi, gülümsendi. Ha beğendin. Yani yavaşça de ki rahatsız etmek istemem. Uygun bir zamanda tanışmak isterim. Telefonunu falan ver. Ondan sonra affedersin siktir ol git. Artık topu ondan. Ya mesela bir mekanda ortak bir şey bul. Çaldıkları şarkı lise anılarıma saldırdı. Aynı hissi mi yaşıyorsun falan. Pas at böyle, monolog yapma. Mesela D M'den C V yollama. Tek paragraf, tek amaç. Şu gün yirmi dakika kahve var mısın falan. Böyle bu kadar. Car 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 yazmayın. Buluşma, menüde övünmek yok. Garsona saygı var. Sorular kısa, dinlemek uzun. Kadından fazla konuşma kardeş. Soru bankan olacak buluşmaya gidince. Ama öyle kopyala yapıştır değil. Bir ilham al bir yerden. Abuk sabuk falan şeyler sorma. Hangi ilkokulda okudun falan. Yani gerizekalı gibi gözüküyorsunuz o zaman. İşte son zamanlarda içine en çok açan şey ne falan böyle sorular. Kafanı dağıtmak için nelere başvuruyorsun? Başvuruyorsun deme de nasıl kafanı dağıtıyorsun de. Mesela hangi konuda fikir değiştirdin de bu, buna çok şaşırdın falan. Ya böyle sorular. Ya sıra sana geldiğinde ben de diye öyle şovla da başlama. Aa bunu neden böyle hissettirdi merakına geç. Kadınlar kendini merak eder, erkekleri beğenir. Merak etmiyorsan hadi uza git der kardeşim. Senle mi uğraşacağım? Bak kardeşim, fazla kafanı çalıştırmadığın şey de şu. Sinir ucu. Sinir ucu nedir bilmiyorsun. Sinir ucu sınırdır. Güzellik şu cümlede gizli. Hayır dersen saygı duyarım. Ve gerçekten de saygı duyacaksın lan. Hayır bir veri. Egonu incitmez. Sana bir bok olmaz ayrıca. Ölmezsin yani. Egonu megonu bilmem neyini falan filan. Böyle aa, hiçbir şey olmaz. Yönünü düzeltir. Israr romantizm değildir. Israr ısrardır. Bunu biliyorsan çekici olursun. Çekicilik ben kelimesiyle gelmiyor. Benim çevrem dediğin zaman da oluşuyor çekicilik. Ya arkadaşlarınla kurduğun dil, eski sevgilin ya da eşinden bahsetme şeklin, ailenle ilişkin, çoluğun çocuğun varsa onlarla ilişkin, kedinle köpe köpeğinle ilişkin.
Hepsi görünür. Kadın seninle masaya oturduğu anda ilk on dakikada röntgenini çeker arkadaş. Erkeklerin anlamadığı tek şey bu. Ondan sonra da canı istiyorsa oynar, canı istemiyorsa bir altta oynamaz. Kimse sadece senin esprine değil, senin ekosistemine de evet ya da hayır diyor. Bunu kafana sok. Hıyar hıyar işler yapma. Dangalak dangalak var. Ağzını aça aça uzun uzun böyle konuşmalar falan. Ah, yazık ediyorsun. Sonra kardeşim her söze aa işte şakaydı. Allah Allah. Kalkanları kullanmıyoruz epeydir. Şakaydı ya. Bu mesela sorumluluktan kaçış. Artık kadınlar bu numarayı yemiyorlar. Aa diyor bu da sorumsuz. Ay vallahi buna diyor annelik mi edeceğim buna diyor. Böyle duyguları Lego muamelesi. Hissetme, çöz. Hayır. Önce hisset sonra konuş. Karşındakini böyle şeyde bırakma. Kalmaz ya zaten o. Ben hep böyleyim duvarı. E ne sen nesin yani? Ya yosun olduysan yosun mu kalacaksın? Gelişmek istemeyen kişi hiç kimseyi etkileyemez kardeşim. Hıyar gelir, hıyar gidersin. Sonra kadını Instagram'dan arkandan ayı fotoğrafı paylaşır. Yardım uçağından da dağıtılıyormuş bir car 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 iltifat yok. Basitçe yapacaksın. Güldüğün zaman yanağında bir çizgi beliriyor. Çok hoşuma gitti o. Bu kadar. Hediyede şov yok. Zamanı değerli kılan küçük jestler var. Kıskançlık performansı yok, güven var. Mesajını geç gördüme tamam devam diyebilmek var. Sonra o da seni bir kıskanır görürsün ebenin şeyini. Evet, kapanışa gelirken şunu söylemek isterim. Ben seni ikna etmeye çalışmıyorum. Sadece tanışmaya çalışıyorum. İkna savaş kazanır. Tanışma ilişki kurar. Bunu unutmuyorsun. Aradaki fark akşam eve dönerken içine çöken duygu. Biri tüketir diğeri besler. Kardeş. Hey! Şunu aklından çıkarma güzel kardeşim. İyi insanlar hızlı değil net olurlar. O yüzden götün başına oynamasın. İyi günler. Haftaya görüşmek üzere.
Ay, çok nemli. Nemli Olsun T V. Nemli Olsun T V.